Kabul ediyorum. Corpses Vadisi'nin ötesindeki antik harabelerin olduğu yerde güneş doğmadan önce buluşalım.
Pekala, anlaştık. Ogre Crimson geçidinin doğusunda mı batısında mı?
Doğusunda.
Doğusunda, tamam.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Evet, evet, ben bulurum. Sen merak etme.
Bak emin misin?
Evet, evet, merak etme. Şimdi hatırladım.
Bak istersen sana gösterebilirim ama.
Bulurum dedim sana.
O zaman orada görüşürüz.
İnsan şeklinde.
Ne?
İnsan şeklinde. Oraya insan şeklinde geleceksin. Unutma.
Oo, İnsan şeklinde olacağım.
Tamam.
Ben şey demek istedim.